Merhaba. Bugün karnelerle ilgili çok da konuşulmayan ama aslında acayip önemli bir konuya bakıyoruz. O meşhur davranış notu. Hadi en baştan başlayalım, basit bir soru. Karne dediğimiz şey sizin için sadece ders notlarından mı ibaret? Çünkü o karnenin bir köşesinde duran, belki de pek umursamadığınız o not var ya, işte o, sınavlarınız kadar geleceğinizi şekillendiriyor olabilir. Peki, o zaman hazırsanız bu konuya dalalım. Davranış notu tam olarak ne? Ödülleri nasıl etkiliyor? Peki ya cezalar? Süreç nasıl işliyor ve işin hukuki boyutu ne? Hepsine tek tek bakacağız. İlk olarak, neden bu not sıradan bir not değil? Onu bu kadar önemli yapan ne? İşte tanımı bu, davranış puanı. Bu, bir öğrencinin okul kurallarına, toplumsal değerlere ve ahlak kurallarına ne kadar uyduğunu gösteren yüzlük bir sistem. Yani öyle kafaya göre verilen bir not değil, bayağı resmi bir değerlendirme. Peki, bu puan sadece kurallara uymakla mı ilgili? Hayır, işin bir de ödül kısmı var ki orası çok ilginç. Gelin başarı belgeleriyle olan bağlantısına bir bakalım. Biliyorsunuz sistemde 3 ana başarı belgesi var. Teşekkür, takdir ve bir de üstün başarı belgesi. Ama bu belgelerden herhangi birini alabilmek için gereken sihirli bir rakam var. Ve hayır, bu ortalamanız değil, bu sizin davranış puanınız. Yönetmeliğin 160. maddesi bu konuda çok net. Diyor ki, davranış puanı 100 olan öğrencilerden. Yani her şey bu 100 puanla başlıyor. Yani işin özü şu. İster ortalamanızla teşekkür belgesini hedefleyin, ister 85'i geçip takdir almak isteyin, fark etmez. Eğer davranış puanınız 100 değilse, maalesef ikisini de alamazsınız. Kural bu kadar basit ve net. Şimdi madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Peki ya kurallar ihlal edilirse? Davranış notu düşerse ne oluyor? Yönetmeliğin 163. maddesi bu konuda adeta bir merdiven gibi. En altta kınama var, sonra okuldan kısa süreli uzaklaştırma, okul değiştirme ve en tepede de örgün eğitim dışına çıkarma cezası yer alıyor. Sistemde oldukça katı. Mesela bir kere kınama cezası aldınız diyelim, benzer bir hatayı ikinci kez yaparsanız olay direkt disiplin kuruluna gidiyor, İkinci şans pek yok gibi. Peki bu kararları kim veriyor? Bu süreç nasıl işliyor? İşte işin merkezindeki yapı bu. Okul, öğrenci ödül ve disiplin kurulu. İçinde kimler var? Müdür yardımcısı başkanlık ediyor, öğretmenler kurulunun seçtiği iki öğretmen, onur kurulundan bir öğrenci temsilcisi ve hatta okul aile birliğinden bir veli bile var. Süreçte öğrencinin kendini savunma hakkı var, bu çok önemli. Ama yönetmelik şunu da ekliyor. Eğer öğrenci ifade vermeyi reddederse veya çağrıldığı halde gelmezse süreç onsuz da devam eder. Bu durumda bir tutanakla sabitlenir. Şimdi bu sistemin sadece okulun dört duvarı arasında kalmadığını göreceğiz. Çünkü her şey Türkiye'nin genel hukuk sistemine bağlı.
Mesela en çok merak edilenlerden biri, okulda bir öğrencinin üstü aranabilir mi? Yönetmelik bu konuda ne diyor? Evet, arama yapılabilir ama bir şartla. Temel hak ve özgürlüklerin korunması ve özel hayatın gizliliği ilkelerine sadık kalınarak. Yani gelişigüzel bir arama söz konusu olamaz. İşte bu nokta okul kurallarıyla devletin kanunları arasındaki o ince çizgiyi gösteriyor. Okul yönetmeliği okulun düzenine odaklanıyor, evet, ama bunu yaparken Türk Ceza Kanunu gibi daha büyük yasaların altında hareket etmek zorunda. Ki o kanunlar da özel hayatın gizliliğini ihlal etmeyi ağır bir suç olarak tanımlıyor. Bu da bizi en kritik sorulardan birine getiriyor. Okulun verdiği bir disiplin cezası mahkemeye taşınabilir mi? Cevap kocaman bir evet. Okulun aldığı disiplin kararları bir idari işlem sayılıyor. Yani devletin bir kurumunun kararı. Eğer bir öğrenci ya da veli bu kararın haksız, hukuksuz olduğunu düşünüyorsa, idari mahkemelerde dava açıp karara itiraz etme hakkı var.
Kısacası özetle şunu söyleyebiliriz. O karnedeki davranış notu basit bir sayıdan çok daha fazlası. Arkasında ödülleri, cezaları ve hatta hukuki sonuçları olan tıkır tıkır işleyen resmi bir sistemin ta kendisi.
Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Okullarda bir yandan düzeni sağlamaya çalışırken, diğer yandan öğrencilerin temel haklarını korumak arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız?